Webinarımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber özellikle bu ayı Azure ayı ilan ettiğimiz için yine Azure'la ilgili verdiğimiz hizmetler kapsamında yönetilen hizmetler servisimizden bahsediyor olacağız. Bugün bizlerle olan konuşmacılarımız Kemal Arabacı ve Gültekin Bütün olacaklar. Bugün özellikle yönetilen hizmetler servisinden bahsediyor olacağız ama özellikle Azure'la ilgili konularda bize her zaman danışıp sorularınızı yönlendirebilirsiniz.
Şimdi mevcut çözümlerimiz ki olması gerektiği gibi belli best practice ve kurallar çerçevesinde olmak durumunda. Bununla ilgili özellikle bizim landing zone'da bulunan iş yüklerimiz, yani aplikasyonlarımız 5 tane temel yapıya dayanmaktadır. Bunlar da dayanıklılık, güvenlik, maliyet optimizasyonu, operasyonel mükemmellik ve performans verimliliği. Bunları zaten siz webde arattığınız zaman oldukça fazla bir bilgi çıkacaktır. Burada çok kısaca bahsedeceğim. Dayanıklılık bizim işte high availability dediğimiz ve backup response recovery dediğimiz noktalar. Güvenlik hepinizin malumu zaten. Bildiğimiz cloud ve siber güvenlik, yani bizim endpointlarımızın, yapılarımızın korunması ve orada gerekli olan güvenlik önlemlerinin alınması. Maliyet optimizasyonu zaten adının da söylediği gibi cloud'la beraber en optimum maliyette en maksimum verimi almak. Operasyonel mükemmellik ise bu noktada yapının yönetilmesi ve aynı zamanda bunun monitör edilmesi. Performans verimliliği ise aslında burası da çok maliyet optimizasyonuna da ilintili bir durum. En yüksek performansı en düşük maliyette alabilmek ve bunları test edebilmektir. Şimdi tüm bu yapılar zaten yapmış olduğumuz çalışmaları destekler nitelikte olması lazım ve o şekildedir. Bu durumda ben sözü çok fazla uzatmadan Kemal arkadaşıma veriyorum.
Teşekkürler Gültekin Hocam. Ben de çok uzatmadan aslında CloudCan Azure tarafında yönetilen hizmetlerde neler yapıyoruz, ne tarz servislerimiz var, biraz ondan bahsetmek istiyorum. Hızlıca başlıklarımıza geçmek istiyorum. Burada Azure yönetilen hizmetler şirketlerin bulut tabanlı altyapılarını etkin bir şekilde yönetmelerine yardımcı olmakta. Operasyonel yüklerini azaltarak maliyetleri de düşürerek teknoloji alanında uzman desteği sağlayarak büyük avantaj sunmaktadır diyerek başlamak istiyorum. Bu hizmetler şirketlerin daha verimli çalışmasına ve stratejik hedeflerine odaklanmasına da olanak tanımaktadır aynı zamanda.
Temel olarak cevap verdiği ihtiyaçları sıralamak gerekirse burada kaynak yönetiminden bahsedebiliriz. Azure yönetilen hizmetler otomatik ölçeklendirme, kaynak optimizasyonu, yönetilen veri tabanları gibi özelliklerle kaynak yönetimini oldukça kolaylaştırmaktadır ve izlenebilir hale getirmektedir. Bu sayede şirketler iş yüklerini daha etkin bir şekilde planlayabilir ve yönetebilir duruma gelmektedir. Bir diğer başlığımız güvenlik. Güvenlik tarafında Azure güçlü kimlik doğrulama, erişim denetimi, veri şifreleme ve tehdit algılama gibi birçok dünya standardında hizmet sunmaktadır. Bu da ciddi anlamda hizmetlerde ve servislerde genel güvenliği arttırmaktadır. Performans izleme araçları bir diğer başlığımız burada. Azure Monitor gibi hizmetler sayesinde uygulamaların performanslarını altyapıda sürekli olarak izleyebilir durumda oluruz. Ayrıca yapay zeka ve makine öğrenimi gibi teknolojiler kullanarak yine Azure tarafında anormalliklerin tespit edilmesi mümkündür. Dördüncü başlığımız yedekleme ve iş sürekliliği olarak karşımıza çıkmakta. Burada da yedekleme, sürdürülebilirlik ve hızlı kurtarma özellikleriyle işletmelerin kritik sistemlerini koruyabilir, kesintisiz çalışmasını sağlayabilir durumda olabiliyoruz. Otomasyon dağıtım son başlığımız burada. Burada Azure yönetilen hizmetlerle birlikte, Azure Policy'nin de desteğiyle birlikte otomasyon araçlarını ve şablonları kullanıp standartize edebiliyoruz tüm altyapıyı. Bu sayede yeni kaynakların hızlıca dağıtılması, güncellenmesi sağlanabilir. Aynı zamanda hataların ve tutarsızlıkların da azaltılmasına destek sağlayabiliriz. Genel standartizasyon için önemli bir başlık bizim için. Bir sonraki slaytımızda aslında biz burada ne tarz hizmetler veriyoruz, hangi başlıkları değerlendiriyoruz, biraz ondan bahsetmek istiyor olacağım. Azure yönetilen hizmetler şirketlere uzmanlık, kalite, sürdürülebilirlik, esneklik ve ölçeklenebilirlik gibi çeşitli avantajlar sunmayı hedefler aslında. Burada proaktif ve reaktif yönetim kısmında Azure hizmetlerinin sürekliliğinin izlenmesi, olası risklerin erken tespit edilmesi, sağlanırken yaşanılan sorunların da reaktif destek kapsamında giderilmesini içermektedir. Teknik destek ve danışmanlık tarafında uzman ekibimizle birlikte kaliteli sürdürülebilir teknik destek hizmeti ve danışmanlığı veriyor olacağız. Burada çok yetkin bir ekibimiz var ve kendi alanında uzman, dikey uzman çok fazla danışman arkadaşımızla birlikte destek sunuyor oluyoruz. Performans maliyet optimizasyonu alanında aslında Azure'un belki de en önemli yönetilmesi gereken kısımlarından bir tanesi burası. Süreklilikle birlikte maliyetin de doğru bir şekilde yönetilmesi çok önem arz ediyor. Azure Monitor gibi hizmetlerle uygulama performansını izledikten sonra burada yapılan analizler sonucunda servislerin optimize edilerek maliyetlerin minimuma çekilmesiyle ilgili de çalışmalar yapabiliyoruz bu kapsam içerisinde. Ve bunun sonunda da raporlama ile birlikte yapılan operasyonlar, cost optimizasyonları ve bunun dışındaki servis takiplerini raporlayabilir durumda oluyoruz. Aynı zamanda Microsoft dünyasında özellikle Azure biliyorsunuz ürünü endüstri standartlarına uygun bir şekilde sertifikalandırılmış olarak sunmakta. Dolayısıyla KVKK, GDPR gibi pek çok regülasyona da uyumluluğu doğrudan sağlayabiliyorsunuz. Yine bu hizmetler içerisinde.
Ayrıca burada biraz WAF ve CAF'tan da bahsetmek istiyorum. Gültekin Hocama da aslında burada çok kısa bir söz vereceğim. Ben hani çok uzun uzun anlatmak istemiyorum bu tarafı ama Well Architected Framework ve Cloud Adoption Framework gibi iki farklı süreç dizaynı ile birlikte Azure'daki servislerin ve yapıların hem iyileştirilmiş, hem operasyonel mükemmelliyeti sağlanmış, hem performansı arttırılmış şekilde yönetmemiz mümkün. Bunlar assessment tool'ları. Gültekin Hocam, burada 2 dakika WAF ve CAF tarafında bize anlatım yaparsanız çok memnun olurum, müsaitseniz.
Tabii ki, elbette. Şimdi burada zaten WAF'tan biraz en başta bahsettim. Bu genelde şimdi tabii isimler ve kısaltmalar birbirine benzediği için hani sıkıntılı olabiliyor bunları anlamak açısından. Ama ben şöyle özetleyeceğim. WAF tarafı daha çok iş yükünün nasıl opere etmesine ya da nasıl olmasına dair bir durumdur burada. Mesela onun backuplanması, işte high availability tarafı, güvenliği, maliyeti, operasyonu, işte monitörümüz vesaire. O bununla ilgilidir WAF tarafı ve bunun kriterleri vardır. CAF tarafı ise sizin bir cloud ortamında yapınızı nasıl yerleştirdiğinize bağlıdır. İşte VPN'i nerede olmalı? Firewall'u nerede olmalı? Ne yapılmalı? Hangi best practice'ler ya da hangi tool'lar kullanılmalı? O şekilde bir süreç vardı. Burada tool'larda derken şu çok önemli bir şey. Burası tamamıyla marka ve yapı agnostik bir durumdur. Önemli olan doğru malzemeyi, doğru aracı doğru yerde kullanmak. Size çok basit bir örnek vereceğim. Çok da uzatmadan CAF tarafı ile ilgili bir ev düşünün. Evin değişik odaları var ve her odanın kendine ayrı bir tesisatı, bir yapısı vardır. Yani bir tuvaletin, bir banyonun, bir mutfağın, bir oturma odasının yapıları tamamıyla farklıdır. Siz bunları karıştırmamanız gerekiyor. Keza aynı durum cloud yapılarda da geçerlidir. Sadece cloud yapılarda değil, tüm bilişim yapılarının altyapılarında geçerlidir ama cloud'da daha çok ön plana çıkmaktadır. Burada doğru malzemeyi, doğru çözümü doğru noktalarda tutup bunları izole etmek de önemlidir. Zaten bizim buradaki yaklaşımımız da tamamıyla bu best practice'ler ortamında, yani bu çala kalem rastgele yapılan bir durum değil, bu şekildedir ve zaten Kemal Hocam da çok iyi bilir. Biz managed servis ve profesyonel servislerimizi sunarken bu ilkelere bağlı olaraktan zaten hareket eder, assessment'larını yapar, önerilerde bulunur. Müşterilerimizi bu konuda da guide eder ve şey yaparız, yönlendiririz. Ve bu şekilde ne olur? En sonunda maliyeti, optimizasyonu, monitoringi ve güvenliği sağlanmış bir ortamı bu şekilde beraber yönetmenin mutluluğunu yaşıyor oluruz.
Teşekkür ederim hocam detaylı açıklama için. Bu slaytımızda aslında sizlere hazırlamış olduğumuz Azure Managed Services paketlerinin iki tane örneğini sunuyor oluyoruz. Toplamda çok fazla Azure servisi var. Dolayısıyla hepsini bu slayda sığdırmak yerine aslında sonunda bir toplam sunum yapıyor olacağım. Biz bunları tabii ki paketlerken işletme ölçeklerine göre ihtiyaçların neler olabileceğini öngörerek paketlemeleri yaptık. Burada Silver ve Gold paket arasındaki farkları göstermeye biraz çalıştık aslına bakarsınız. İhtiyaç durumunda customize edilebilen, yani iş süreçlerine ve ihtiyaçlara göre düzenlenebilen yönetilen hizmetler paketlerinde tabii ki çalışabiliyor durumda olacağız. Deyip bir sonraki slayda geçmek istiyorum. Toplamda bizim 3 farklı paketimiz var hazırladığımız. Platinum pakette 68 adet Azure hizmeti servisine hizmet alabiliyorsunuz. Gold pakette 34 adet Azure servisine hizmet alabiliyorken Silver pakette 17 adet Azure servisine hizmet alabiliyorsunuz. Bunun yanında bir de SMB segmentasyonu oluşturduk. Sadece infrastructure ve network'ü içeren. Bunlar hazır paketler. Hazır paketler dışında da işletmelerin ihtiyaçlarına göre dediğim gibi tekrar çalışılabilir niş paketler üretebiliyoruz. Bu hizmetler için doğrudan danışmanlık hizmetlerimizde görüşebilirsiniz deyip ben yine sunumumu tamamlayayım. Hande Hanım'a sözü bırakayım. Katılım için çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Çok teşekkürler sunum için, değerli katkılarınız için. Bugünkü aslında sunumumuzla beraber sizlere özel iki tane kampanya teklifimiz var. Bunlardan bir tanesi eğer maliyet optimizasyonu ile alakalı Azure'la ilgili çalışmalarınızda eğer bizimle beraber çalışırsanız ve biz de burada sizlere bir maliyet optimizasyonu sağlayabilirsek bunun %50'si ile yönetilen hizmetler servisi vermek istiyoruz ve bunun yanında da aynı zamanda ücretsiz az önce Gültekin Bey'in ve Kemal Bey'in bahsettiği Well Architected Framework WAF çalışmasını yapmak istiyoruz. Dolayısıyla bu eğer ilgilenirseniz bu kampanyayı size sunabiliriz. İkinci kampanyamızda online üzerinden Azure alan müşterilerimiz için Online to CSP kampanyası diyoruz biz. Cloud Solution Provider, yani bizimle beraber Azure'unuzu yönetirseniz sizlere geçişte avantajlı fiyatlar sağlayabiliyoruz ve bu geçişte aslında size ücretsiz olarak yapıyoruz ve burada aslında beraber yönettiğimizde de yine buradaki esas amaç sizin Azure'unuzu daha kontrollü ve uçtan uca danışmanlarımızla aslında yönetmenizi sağlamak olacaktır.